Herkese merhaba. Videoya başlamadan önce videoların anlatım hızı iyiyse ya da biraz daha yavaş anlatsan iyi olur diyorsan ya da daha açıklamalı seslendirmemi istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. 21 Haziran 2022 BİM kataloğunda süt ve süt ürünlerinin yanında cilt bakım ürünleri de bu hafta BİM'de. Dost 500 gram topak tuzsuz tereyağı 54 lira 50 kuruş. Dost çiftlik 400 gram kaşkaval peyniri 39 lira 50 kuruş. Dost 5 kilo yarım yağlı yoğurt 49 lira 50 kuruş. Dost 750 gram laktozsuz yoğurt 12 lira 75 kuruş. Dost 500 gram süzme peynir 27 lira 50 kuruş. Dost 500 gram probiyotik süzme peynir 29 lira 50 kuruş. Dost Gurme 125 gram meyveli yoğurt çeşitleri 6 lira 50 kuruş. Dost 250 mililitre kefir çeşitleri 7 lira 50 kuruş. Dost 1,5 litrelik laktozsuz ayran 14 lira 50 kuruş. Dost Fit 330 mililitre Hindistan cevizi aromalı kakaolu süt 10 lira 50 kuruş. Dost 1 litrelik kefir 14 lira 50 kuruş. Dost 1 litrelik çikolatalı pastörize süt 15 lira 50 kuruş. Dost Plus 1 litrelik multivitamin süt 12 lira 50 kuruş. Dost 1 litrelik light süt 9 lira 50 kuruş. Dost 1 litrelik organik süt 14 lira 50 kuruş. Aknaz 1000 gram tam yağlı dilimli tost peyniri 89 lira. Aknaz 2 kiloluk tam yağlı tost peyniri 129 lira. Aknaz 250 gram mihaliç ve sepet peyniri 24 lira 50 kuruş. Aknaz 250 gram tulum peyniri 26 lira 50 kuruş. Aknaz 500 gram olgunlaştırılmış tam yağlı inek beyaz peyniri 39 lira 50 kuruş. Kerem 180 gram laktozsuz labne 12 lira 50 kuruş. Nestle Gold 310 gram kakaolu mısır gevreği 16 lira 50 kuruş. Felix 400 gram konserve kedi maması 15 lira 50 kuruş. Gliss 150 ml saç bakım spreyi 42 lira 50 kuruş. Gliss 150 ml saç bakım köpüğü 42 lira 50 kuruş. Hobby 250 ml saç şekillendirici krem 17 lira 50 kuruş. Enci 150 ml vücut spreyi 17 lira 50 kuruş.
Dor dudak koruyucu 8 lira 75 kuruş. Flormar tırnak bakım ürünleri 16 lira 50 kuruş. Claderm 300 ml aloe vera jel 18 lira 50 kuruş. Golden Rose Lip Gloss 22 lira 50 kuruş. Golden Rose maskara 28 lira 50 kuruş. Golden Rose oje çeşitleri 12 lira 50 kuruş. Dermokil 300 ml yüz temizleme jeli 22 lira 50 kuruş. Dermokil 400 ml makyaj temizleme suyu 22 lira 50 kuruş. Dermokil 75 ml jel yüz maskesi 22 lira 50 kuruş. Dermokil 15 ml jel yüz maskesi 7 lira 75 kuruş. Sir Aseptin 150 ml ayak bakım kremi 18 lira 50 kuruş. Esta makyaj organizeri 32 lira 50 kuruş. Gloss doğal taşlı kabuklu bileklik 19 lira 50 kuruş. Gloss deniz kabuklu toka 12 lira 50 kuruş. Gloss doğal taşlı kabuklu kolye 25 lira 50 kuruş. Nature Love deniz kabuklu toka seti 16 lira 50 kuruş. Nature Love plaj hasırı 50 lira. Nature Love mini kol çantası 35 lira. Nature Love mini seyahat seti 24 lira 50 kuruş. Nature Love jel göz bandı 25 lira. Nature Love saç fırçası 19 lira 50 kuruş. Nature Love makrome anahtarlık 12 lira 50 kuruş. Power Sense diş ipi seyahat seti 11 lira 50 kuruş. Wilkinson tıraş bıçağı 24 lira 50 kuruş. Mendo dantelli sütyen 34 lira 50 kuruş. Comfort Family kadın üçlü patik çorap 18 lira 50 kuruş. Evet, son ürünümüz Comfort Family erkek üçlü soket çorap 29 lira 50 kuruş. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Gelecek katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.